altmış bir bin beş yüz liralık teklifine var mısınız? Yok musunuz?
Bir, iki, üç, yok!
Sevgili seyirciler, az önce yarışmacılarım altmış bir bin beş yüz lirayı elinin tersiyle itti.
Helal olsun ona.
Helal. Bravo.
Sıradaki işimiz çok basit.
Oh.
Gidip. yedi mi on dokuz mu bilmem ne mi Ahmet mi Mehmet mi değil. dokuz mu yirmi iki mi?
Evet.
Mavi kutu mu pembe kutu mu?
Burada abi beş yüz.
Ortak kararınız.
Evet.
dokuz numaralı kutudan vazgeçip yirmi iki numaralı pembe kutuyla devam etmeye mi karar verdiniz?
Evet.
Evet abi.
Bu şu demek, dokuz numaralı mavi kutuyu geri vererek beş yüz bini kendi ellerinizle vermiş olabilirsiniz.
Evet.
Al buyur abi.
Ortak kararınız mı?
Evet.
Ortak kararımız.
Alıyorum.
Al abi.
Şu kutuyla beraber Gülşah ve Harun'un arabasını da vermiş olabilirsiniz.
Ya.
Evet.
Hayır.
Araba orada.
dokuz diyorum.
Orada mı diyorsunuz?
Ali ne diyorsun?
dokuz diyorum. yetmiş beş var.
Gel yerimize geçelim gel.
Kolay karar verdiniz, emin misiniz?
Eminiz.
yirmi iki, yirmi iki diye başından beri söylüyorduk. Fırsat geldi ayağımıza, bırakalım onu. Pişman olmayız diye düşünüyorum.
Mührü patlatıyorum.
Patlat abi.
Uğur getirsin.
Abi hamile var, yapmayın. Allah'ınızı seversiniz. Yani hay Allah'ım ya, ne stresli gün ya.
Açıyoruz.
Allah.
Hadi bakalım abi inşallah.
Yapma gözünü seveyim.
Şu anda içine bakmak için neler vermez.
İki kutuyla başladınız. İki kutu da sizindi. Kendi ellerinizle beş yüz bini vermiş olabilirsiniz. Gıcık oldum şu anda kendime de sana da Erdem. Aksinde yirmi beş bini de vermiş olabilirsiniz.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah.
Açıyorum.
Aç abi.
Açtım. Aa.
Aç abi aç.
Aç abi aç.
Bu kutuda ya yirmi beş, ya elli ya yetmiş beş bin var. Ya da
beş yüz.
beş yüz. Üç, iki, bir.
Allah'ım.
Ve
dur dur.
Hadi.
Hadi.
<laughs> Hep beraber kafayı yedik çok şükür.
elli bin lira cepte.
En kötü.
Şimdi bunu açabilirsin.
Hadi versin teklif.
Hadi, hadi abi.
altmış bir bine teklif.
Hadi yavrum, hadi. on sekiz mi, üç mü?
Ne diyorsun bir tane? Ne geçiyor içinden? Söyle. Rahat ol bir tane.
Ya ne kadar kötü bir şey. Kırmızı açacağım, seviniyorum.
Buyur abi.
Kırmızı açalım ama küçük bir kırmızı açalım. Ha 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 ha.
Saçlarımı korumak adına inşallah elli veya yetmiş beşe açarım.
İnşallah.
Kırmızıya uçacağımız günler de gelecekmiş demek.
Ha böyle bir saçmalık var.
Didem Hanım, Hava Hanım saçlarını kazıttıracağı için, beş yüz de onda olduğu için korkuyor. Onu açtırma. beş yüz burada.
Didem, Kalbinden şu anda geçen hangisi?
Benim de Gülşah geçiyor kalbimden.
Ona göre. Kararınızı yine kendin verin. İliksi atın.
Erdem.
Ben on sekiz diyorum, içimden on sekiz geçiyor.
Ben de on sekiz diyorum. İçimden Gülşah geçiyor.
Açtıralım mı?
Açtıralım.
Açtıralım.
Ortak kararınız.
Evet.
Evet.
Açıyoruz.
Açalım abi.
Patlatayım mı?
Aç. Kutular onların.
Bu ne ya? Ben hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah elli ya da yetmiş beştir.
İnşallah.
İnşallah.
İyi ki bu zamana kadar açmamışız.
Evet.
elli bin, yetmiş beş bin ve beş yüz binimiz var. on sekizi açıyoruz. Eğer ki on sekizden beş yüz bin çıkmazsa teklif, teklif.
Haydi bismillah.
Üçü bıraktık, üçü unuttuk. Biz on sekizi açıyoruz.
Of.
Gel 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 gel. Aşkım gel.
Bağırıyor da ben burada.
beş yüz bunlar da abi, ben diyorum bak
Olabilir miyim?
beş o kadar bağırıyor ben.
başından beri.
elli.
Sevgili seyirciler, konuyla ilgili en güzel söz Okan'dan geldi. yetmiş beş bin açınca dedi ki Bayram abiye döndük. Varmış bir bildiği yetmiş beş bine habera dedi.
Yok. Yani öyle bir duruma geldik ki tepki veremiyorum abi. İnan şu anda yani beş yüzü versen benim elime şöyle hani şöyle bir iki bavul versen tepki veremem herhalde. Bitti yani, duygularım tükendi artık.
Abi yetmiş beşe sevinir olduk. Nasıl bir tablo ya, değil mi? Vallahi.
Nedir ya?
Orada, orada. Yanıyor. beş yüz onda.
Orada. Didem. Didem.
Stüdyoyu biraz kızarttık da.
Adam ne diyorsun aşkım?
Göreceğiz. Göreceğiz. Ben beş yüz alır giderim yani. Adam akıllı teklif versin giderim. Buraya kadar geldim, bundan sonra geri vites yok yani. Çünkü e, ne elli bin benimdi ne beş yüz bin benimdi geldiğinde. E, Şeyma'nın da dediği gibi yirmi beş bin lira alan kendi kurtarır diye düşünüyordum. E, bundan sonrası bilmiyorum yani. Bu komik tekliflerle gelmesin tabii karşımıza. O da ayrı konu yani bu saatten sonra. Hakikaten.
Eğer o komik tekliflerle gelmeseydi o parayı alıp gitmişti şimdi. Öyle de düşün.
Evet,
altmış bir, ne, ya altmış küsur aldık herhalde teklifi. Komik bir rakam değildi ama işte cesaret ettik. Biraz da herhalde ya bilmiyorum, burada çok enteresan bir şey var bugün. Hakikaten çok enteresan bir şey var yani. Tarif edemiyorum. Gerçekten edemiyorum yani.
Gülşah ve Harun için de enteresan bir an şu anda.
Finale geldi artık. Ben yine kutuya gitmiyorum.
İşte
Ne olursa olsun para çünkü orada. Bayram
Orada bir para var kesin. Arada sadece bir sıfır fark var.
O riske girilebilir bence.
Evet.
Zevkine bile o riske girerim yani hiç.
Maşallah.
Zaten zevkine yarışmıyor muyuz
Zevkine ya? dört yüz elli bin liranın riski İlginç.
Harun.
Abi o dalda ama o dalda. Zaten cepte elli bin garanti.
Evet.
Tanju.
Abi şimdi gelecek olan teklif e, şu elli binin
üç katı falan.
üç dört katı olursa yani zevkine elli bin liraya gidilmek çok da mantıklı değil.
ben Giderim.
yüz elli bin lira gibi bir parayı elli bin liraya riski ben olsam hayatta atmam.
ben,
Tahminim yüz otuz bin.
Ben anlamam. Teklif gelsin konuşuruz.
Teklif muhtemelen yüz otuz bin civarında kalacak.
Aynen iki yüz elli bin falan gelmiyor.
iki yüz elli gelse Git yani.
Çıkmaz.
İmkanı yok öyle bir rakam gelmesi. Gelirse bir şey diyemiyorum yani. Size Allah kolaylık versin diyorum bundan sonra.
Erdem yüz elliyi geçmeyecek abi.
Ben Tanju'ya hiç katılmıyorum. Çünkü Tanju da otuz binlik teklifte ben alıp giderim demişti. Biz altmış bin lira elli bin lirayı gördük. Buraya geldik. Tanju'yu bence bu hatta kale almak gerekmiyor. Tanju...
Bizim bir çocuğumuz var. Ee, bizim için bu kadar büyük bir cesaret. Bak ben bizim için diyorum. Bizim için kesinlikle e, benim için aptallıktır.
Ya hepimiz için öyledir ama tablo
Ya hayır bak ben o elli binlik teklifinde de demiştim. Benim bir çocuğum var. Düşünmem gereken bir evladım var. Kaş göz çevirmenin bir anlamı yok. Ben kendi fikrimi söylüyorum. Ben alırdım ama sizin yerinizde olsaydım giderdim dedim. Yani kaş göz oynatmanın bir anlamı yok. Fikirse herkes fikrini beyan ediyor.
Evet.
Rahatsız olmanın bir anlamı yok burada.
Burada e, Didem ve Erdem'in hikayesini yazıyoruz. Senaryoda esas kızla esas olan burada. Hepimize sıra gelecek inşallah.
İnşallah.
Alo. Tekrar ve son kez merhaba. Bu kadar mı?
Yo, teşekkürler. Neticede söylediğiniz para üç haneli bir para. Teşekkürler. Hamdi Bey'in teklifi yüz yirmi sekiz bin lira. Gençler?
Tabii ki alırdım. En kralından deniz kenarında kır düğünümü yapar, üzerine de eve yatırırdım.
Yürü. Aldık abi biz.
<laughs> Kesinlikle al ve git. Hiç riske miske girme.
Tolga.
Abi normal şartlarda elli bin lira kazandığında beş yüzleri çıkmış olsaydı diyecekti ki elli bin lira kazandım, iyi para, güzel para. Bir insanın başına ne kaç ne zaman böyle bir tablo denk gelebilir hayatta?
Arada kalırdım ben de. Ama riske de gidilir.
Allah
Vallahi. Duruma geldi. Duruma geldi. Atılır yani.
Abi.
Ne oldu öz irade?
Öz irade bitti.
hayat Bir kumar.
Yunus abi.
Geldi.
Alınırdı.
Vay, Yunus abi de şaşırttı.
Allah. Alınır yani.
Terse döndü.
Ama yetmiş seksen milyar fark var. yirmi otuz olsa Alınır.
Tabii, alınır diyorum.
Yüzde bir milyon.
Hamdi Bey'in teklifi yüz yirmi sekiz bin lira. Kalan kutulardan bir tanesinde elli bin lira var. Bir tanesinde de beş yüz bin lira var. Şayet teklifi kabul eder iseniz buradan yüz yirmi sekiz bin lirayla ayrılırsınız.
Evet.
Şayet kabul etmez de kutunuza giderseniz kutunuzdan çıkan para sizindir. Ya elli bin ya beş yüz bin. Ve eğer beş yüz bin varsa Gülşah ve Harun da şu görmüş olduğunuz sıfır kilometre arabayı Ö T V ve K D V'siyle beraber vites topuzu tesbihi dahil olmak üzere buradan kazanıp giderler. Şu anda kendi aranızda lütfen düşünün. Birazdan söz vereceğim. Ben dostları bir baş başa bırakayım. Kendileri bir düşünsünler. Şu anda onların hayatını çok değiştirecek bir karar.
Para bizim için çok büyük para ya.
Evet.
yüz yirmi sekiz bin lira bir para gerçekten bize yardımcı olabilir. Bilmiyorum yani. Sen ne diyorsun?
Ben de aynı şekilde yani yüz yirmi sekiz çok iyi bir teklif şu anda. İyi bir para fakat tabii ki onlara da bir araba kazandırmak istiyoruz. Aynı zamanda risk de almak istemiyoruz şu anda açıkçası. Yüzde elli, yüzde elli çünkü.
Yani.
Harun.
Abi araba hiç problem değil. Biz daha buradayız. Şansımız devam ediyor. Teklif seni cazibediyorsa hiç bekleme.
Aynen.
Öyle.
Bizim etkimizde kalma kesinlikle. Eğer ki para senin hayallerini kapatıyorsa hiç bekleme. Cebine koy, devam.
Boş ver ya, yürü sen.
Eyvallah.
Selçuk abi.
Hiç düşünme abiciğim, şansını zorlama.
Evet.
Al paranı git güle güle kullan paranı.
Didem sorayım mı?
Evet.
Karar verdiniz mi?
Verdik, verdik.
Didem ve Erdem. Bu bayram gününde Hamdi Bey'in yüz yirmi sekiz bin liralık teklifine var mısınız? Yok musunuz?
Varım!
Evet vallahi çok sağ olun.
Bu akşam beraberiz. Bu akşam beraberiz. Çok biz zaten hakkını ödeyemeyiz.
Evet, Vallahi.
Senin hakkını hiç ödeyemeyiz. Senin hakkını hiç ödeyemeyiz.
Sayenizde.
Abi eyvallah.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Sağ ol.
Allah razı olsun. Çok sağ olun. Çok İnşallah. Size de inşallah böyle. İnşallah. Sağ olun.
Ben en iyisini yaptım. Süper. Vallahi.
Güle güle harcayın abla.
Yok.
İnşallah hayırlısı olsun.
İnşallah.
Hiç problem yok. Ya sorun yok. Biz buradayız.
İlker Bey hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar.
Efendim? Bir dakika. Güle güle harcayın.
Çok teşekkür ederiz abi.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
yüz yirmi sekiz bin lira. Düğüne de yeter.
Evet.
Ev peşinatı da olur. Arabada çekersin altına, façayı düzeltirsin.
Full aksesuarla.
Full aksesuar. Kartları kapatırsın. Acık önümüz yaz. Bayramdan sonra tatlı bir hovardalık yaparsın, tatil yaparsın. Gençsiniz şimdi. Belki bir yurt dışına gider gelirsiniz. Yüzünüz güler. Güle güle harcayın.
Çok
yirmi ikiyi açalım.
Açalım abi.
Hatta dur. Ben açayım, siz oturun. Güzel güzel görün bakın.
Sevgili seyirciler, acaba beş yüz bin lira mı kaybettik yoksa yüz yirmi sekiz bin lira mı kazandık? on!
Ne dedim? Saçınız yine kalacak demedim ben size. Şunda beş yüz var dedim saçını.
Bir dakika. Bir dakika.
Erdem Efendi.
Beni ikiliye sokan bu oldu.
Bir dakika. Özür diliyorum abiciğim. Böyle Kalan tek kutumuz var.
Erdem Yunus abi ne dedi?
Acaba içinde ne var?
Havva abla, Havva abla dedi ki şayet benim kutumda beş yüz bin varsa saçımı kazıtırım dedi. Hep beraber on,
dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Lütfen bir dakika.
Berber yok.
Bir dakika.
Berber Berber istiyorum.
Bak. Havva ablayın iyi bakınız. Son kez böyle görüyorsunuz.
İlker Bey, berber istiyorum ben buraya. Ben açık konuştum.
İlker Bey.
Tıraş olacaksın, keseceksin. Ben beş yüz var dedim. Tek ne?
İlker Bey.
Açmadan.
Ben kuaför istiyorum.
İlker Bey, berber var burada.
Ben kuaför istiyorum.
Vallahi şahidim. Burada yemin ettik.
Aynen yemin etti.
Ama bir dakika, ben ne dedim?
Yemin etti.
Ben tamamladım.
Ben kabul etmiyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar. Tamamdır, bir şey yok. Dağılın tamam. Tamam dağılın.
İlker Bey. Beraber gidebiliriz kuaföre kazıtmaya.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Ne dedin bana?
beş yüz lira onda abla dedim.
Yunus e, ilerleyen zamanlarda ne dedin?
Abla beş yüz onda saçını Abla sen Rizelisin abla.
İlerleyen zamanlarda ne dedin?
Ben seninle uğraşamam.
Abla abla yemin et. Vallahi kafamı kazırım.
Daha İlker Bey ben ne yapayım ya? Daha ben ne yapayım?
Gel. Erdem gel. Gel. Sevgili seyirciler, herkese tekrardan iyi bayramlar diliyoruz. Tüm ailemiz adına tüm ailelerin bayramını kutluyoruz. Kendi ailemin de bayramını kutluyorum. Bütün ekip arkadaşlarımın bayramını, ailesinin bayramını kutluyorum. Tüm memleketin bayramı kutlu, mutlu, geleceğimiz umutlu olsun. Görüşmek üzere.
Var mısınız, yok musunuz?